Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bugünkü konumuz şeriat, tarikat, hakikat, marifet ile ilgili bir konu. Bu konuya başlamadan önce bir kıssa var halk içerisinde. Bu kıssayı inşallah beraber okuyalım. Sonra üzerinde düşüncelerimizi aktaralım inşallah. Kıssa şöyle: Enseye tokat hikayesi. Malum, biliniyor, biliyorsunuz, duymuştunuz. Evet. Enseye tokat hikayesi menkibelerden belki de en bilineni. Yani tasavvuf çevresinde en çok bilinen menkibelerin başında geliyor. Şeriat, tarikat, evet. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet mertebelerini anlamaya çalışan talebelerin, talebenin biri bir mürşid-i kamile konuyu sormaya başlar. Hikaye böyle başlıyor. Bir talebe bir mürşid-i kamilin yanına gidiyor. Diyor ki bana işte tarikatı, şeriatı, hakikati, marifeti anlat, izah et şeklinde diyor. Bunu en kısa yoldan anlayabilmen için evladım var git şu karşı caminin avlusuna abdest alan dört kişi vardır. Enselerine birer tokat at, sonra gel sana izah edeyim der ona mürşidi. Yani diyor git orada dört kişi var, onlara tokat at. Gel neticeyi bana anlat. E, talebe söylenen yapıyor. Saha araştırması başlıyor. Hikaye böyle devam ediyor. Diyor ki e, tokatı yiyen deneklerden ilki, yani gidip onlara tokat atıyor ya, ilki denek döner ve aynı tokatı bizimkine iade eder. İkincisi arkasını döner, lakin nefsine hakim olup karşılık vermez. Benle uğraşma, var git işine diye bizimkini başından savar. Üçüncüsü tokatı yer ama karşılık vermek bir yana dönüp arkasına bile bakmaz. Tokatı yiyen dördüncüsü ise döner bizim araştırmacı talebenin elini öper. Şükür ya Rabbi der. Hikaye böyle devam ediyor.
Evet. Sonra bizim talebe hocasının, mürşidin yanına gider. Aldığı tepkilerin hikmetini mürşidine sorar. Birinci kişi der ki, şeriat mertebesindeydi. Onun için sana hakkı olan kısas ile muamele etti. İkincisi tarikat kapısında idi. Nefis mücadelesini hatırlayıp işin içine nefsi karıştığından sana karşılık vermedi. Üçüncüsü hakikat bilgisini içselleştirme yolunda her şeyin haktan geldiği zikriyle kendisine vuranın kim olduğunu dahi merak etmedi. Evet, tevekkül etti. Dördüncüsü ise marifet sahibi imiş ki her şeyin haktan geldiğini bilmekle birlikte şükrünü göstermeyi de ihmal etmedi. Diyor ona. Zaten sen de haktan gayrısı varsa vicdanın gereği karşısında utanıp pişman gelmen kısasın en latifi idi. Bu dahi irşat ediciydi. Velhasıl hepsi de senin yanlışından dönüp doğruya yönelmen için Hak Teala'nın kişilerin manevi derecelerine göre yerli yerince müsaade verdiği tutum ve davranışlardır. Kişi kendini bilmek gerekir şeklinde mürşidi ona cevap veriyor. Hikaye böyle. Bu hikayenin birçok versiyonu var. İçerik aynı ama versiyonlar çok. Hatta hatta bu hikayenin sadece Müslümanlar arasında değil, diğer dinlerde de birçok versiyonu var. Bir olay var. Bu olayı bir yani bir olay betimlemesi var. Bu betimlemeyi her toplum kendisine göre yapmış. Şimdi olayı deşelim. Gerçekten bu mu? Tarikat bu mu? Hakikat bu mu? Marifet bu mu? Şeriat bu mu? Böyle ayrı ayrı şeyler mi? Eğer böyle ayrı ayrı şeylerse Peygamber Efendimiz neden kılıç kuşandı? En büyük marifeti yaşamıyor muydu? En büyük dereceye gelmemiş miydi? Makam-ı Mahmud'un sahibi değil miydi? Hem de iki zırh kuşandı. Evet, aziz kardeşim. Ne şeriat dönüp tokat vurmaktı, ne tarikat sinirlenip bakıp tokat atmaktan vazgeçmekti, ne de hakikat dönüp tanımak için bakmak, ne de marifet gidip tokat atanın elini öpmekti. Hayır, yok böyle.
Bu ve benzeri tüm hikayeler, tüm versiyonları gerçeği yansıttırmadığı gibi gerçeğin peşinde at koşturanların da, evet, gerçeğin peşinde at koşturanları da bambaşka bir adrese yönlendirir, bambaşka bir adrese gönderir. Çünkü şeriat, tarikat, hakikat ve marifet ayrı ayrı tepki merkezleri değildir. Hayır, tepki merkezleri. Her birisinin tepkisinin ayrı olduğu bir merkez değildir. Her biri aynı olayın görünen başka yönleridir. Bir olay var. Bir o bu olayın başka başka yönlen, yönlerden seyrine verilen isimlerdir. Şeriat da öyle, tarikat da öyle, hakikat ve marifet de öyle. Aynı olayın başka yönlerinde bakış, bakış görüntüleri. Bu dört kavramı birbirinden ayıranlar farkında olmadan uçurumun kenarından düşüp kendilerine yazık ettiler. Bu dört kavram birbirinden ayrılmaz. Asla. Bu olayı iyice fark etmek için asr-ı saadete bakmamız gerekir. Her birisi bir yıldız olan Peygamber Efendimizin sahabesine bakmamız gerekir. Tüm yıldızlara güneş olan Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyyesine ve hayat tarzına bakmamız gerekir. Hiçbir sahabe, bakın tarih kitaplarına bakın, siyer kitaplarına bakın. Hiçbir sahabe bu dört kavramı ayırmamış. Ayırmamışlar. Her biri kendi çalışmasına yoğunlaşarak Rabbi ile ünsiyet elde etmiştir. Hazreti Ebu Bekir'den tutun, derecesi birbirine kıyasla en düşük olan Vahş'e kadar. Hazreti Hamza'nın, Hazreti Hamza'yı şehit eden sahabeye kadar. Tümünün hayatına bakın. Her biri kendi çalışmasına yoğunlaşarak Rabbi ile ünsiyet elde ediyor. Allah bize bir din sunmuştur. Bu din bizim içinde bulunduğumuz yaratım planımız ve bizimle bu yaratım planın ilişkisini anlatır. İçinde bulunduğumuz bir yaratım planı var ve bizim ile bu yaratım planının ilişkisi, alakası bize anlatılıyor. Din-i İslami Mubin ile, Kur'an-ı Hakim ile, Sünnet-i Seniyye ile, bizim ile Allah dininin arasındaki ünsiyet, bağlantı, ilişki anlatılıyor.
Bu ilişki bize sunulurken, bizim ile din arasındaki ilişki bize sunulurken, bizim işlemeyi gerektiren bazı hususlar mevzu bahistir. Bizim işlemeyi gerektiren bazı hususlar var. İşte bu işlenecek eylemler bize bir ruhi duygu yaşatır. Bazı fiiller var. Bu fiilleri yaparken bir ruhi duygumuz yükselmeye başlıyor. İşte eylemlerin şekli ahvaline, yapılan o eylemlerin şekli, şekline evet şeriat denilir. Bu ahval işlenirken, işlenirken yürünülen yola tarikat denilir. Zaten tarik Arapça bir kelime olup yol anlamına gelir. Örneğin namaz kılıyoruz değil mi? Günlük beş vakit. Rabbül Alemin'in emri üzerimizde. Namazın şekli kılınışına şeriat denilir. Kılarken takip ettiğimiz yordama tarikat denilir. Yordamı takip ederken elde edilen tada hakikat denilir. O tatla bütünleşme marifet denilir. Böyle kısaca izah edebiliriz. Evet, ne dedik? Tarik, Arapça yol, Arapça bir kelime. İşte yolda yürürken his edilen ruhi zevklere, ruhi zevklere hakikat denilir. İşte bu ruhi zevklerin kişide oluşturduğu bütünleştirme hissine de marifet denilir. Yoksa bu dört kavram ayrı ayrı meşguliyetler olmayıp, ayrı ayrı duyu, duygu merkezleri olmayıp, ayrı ayrı işler olmayıp, kişiyi böyle anlam kargaşasına sürüklemek akıl, akıl mantık kârı değildir. Yok efendim tokat atmak şeriattır, dönüp bakmak şudur, dönmemek bakmamak budur, gidip elini öpmek şudur. Yok öyle bir şey. Bu hikaye, açık söyleyeyim, uydurulan bir hikayedir. Uydurulan bir hikayedir. Hele hele bazı cemaatler, bazı cemaatler bu hikayeyi ayrı bir versiyonla anlatarak, bilmem gidip vaaz veren hocaya tokat vurmuş. Aynen versiyon öyle. Gidip işte vaaz veren, cemaate vaaz veren hocaya tokat vurmuş. Hoca da kızıp, kızıp karşı bir tokat vurmuş. E işte hoca şeriatta yaşıyor. Siz ondan uzaklaşın, ondan bir şey alamazsınız diye masumların uydurdukları hikayelerle avunmak kadar garip, gasi, garipsenecek bir durum da yoktur.
İnsanları ilim ehlinden, ilim erbabından uzaklaştırmak için uydurulan hikayelerin dışında bir şey değildir. Aynen versiyon öyle. Hoca vaaz veriyor, gidip hocaya tokat vuruyor. Hoca da işte dönüp ona tokat vuruyor. He, hoca şeriatta yaşıyor. Sen hocadan uzaklaş. E ilim ehlinden uzaklaştığında zaten ortalıkta dırımdızla kalırsın. Bunlar din düşmanlarının, ciddi diyorum, açık diyorum, din düşmanlarının uydurdukları hikayelerin dışında bir şey değildir. Olayı bilmeyenler ise <laughs> balıklama atlıyor işin içerisine maalesef. Bilelim ki İslam bir bütündür. Asla asla ayrı ayrı tanımlamalarla içeriği bölünemeyecek kadar asildir. Kim ki bölerse veya İslami içeriklere ayrı ayrı manalar yükleyip bizleri ehli sünnet yolundan ayırırsa, bilelim ki o dostumuz değil, gerçekten düşmanımızdır. Olayı bilmediği için bizi hakikat yolundan ayırıyordur. Resulullah Efendimizin yolundan ayırıyordur. Ya cahillikten bu yola başvurmuş, öylece müritlerini motive etmiştir veya ikiyüzlü davranarak bizleri dini İslam-ı Mübin'den uzaklaştırmak istiyor. Evet aziz kardeşlerim, uyanık olalım ve İslam'ı iyice öğrenelim. Kimseye yem olmayalım inşallah. Evet, bugünkü sohbetimizden sonuna geldik. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Sizleri rahmet-i Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.